Bak hiç beklemedim. Bak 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 gördün mü? Bana laf çarpıtınca altı saat bekler, timeout atar. Bak moderatör orospu çocuğu deyince bak direkt saniyesine daha söylemeden adamı banladı ya. Ya böyle adamlar işte bunlar. Bunlar böyle adamlar.
Raul Jimenez ne yapıyor? İnanılmaz bir acemilik. İnanılmaz bir acemilik. İnanılmaz bir acemilik.
Ya bu evde durmak istemiyorum. Sanki bir şey varmış gibi üstüme geliyorlar böyle. Duvar yatarken mesela.
Aa, The Lazy'ın final, Babete Ferrari. Aa, saate saat milyarre kuruyor.
Hayatı da beyaz olsaydı mükemmel.
Donat! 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 Etrafa sağdan sola, üstten alta, önden arkaya doğru donat.
No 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 no. Wait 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 wait. Wait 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 wait.
Sen benim Zannediyorsun Memati?
Sağ neden bu kadar kas?
Ya iyiyim ben böyle anne. Bak kızı da geliyor Neriman teyzenin, böyle çıkılır mı? Ya gelirse gelsin abi. Ha çağırayım da gelsin. Aykut bak kimler?
Evil Empire, laughing all the way to the
Harbiden legend ya. Harbiden.
Diyor? Hobbit emmet.
Stewie!
Running low in terms of
Nerede ne diyor lan?
Eray!
Bırak! Lan bırak!
Afe ne oldu lan?
Neredesin oğlum? Söyle geleyim ciğerini alayım senin. Nerede?
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak. Oğlum.
Yine söylüyorum. Kazanacaksınız. Kazanmak için uğraşacaksınız. Ama netice ne olursa olsun siz benim gönlümde hep kazandınız, hep şampiyonsunuz. Ve öyle kalacaksınız.
Harbiden gangsta. Bu da gangsta.
Lan oğlum dedim, bu iş böyle yapılır mı? Bana ne diyor? Çok biliyorsan diyor sen yap diyor. Tamam lan dedim, getir o zaman, yapmayan namussuzdur dedim. Getirdi. Ne yaptım? Yaptım. Ondan sonra bana ne dedi biliyor musun?
Abi ben bir tuvalete gideceğim ya.
Bir dakika bir dakika ben sana dur bekle.
Using it in class, so be sure to open a laptop.
Fuck me!
What was that? Who watched something inappropriate?
Arkadaşlar bu maymun mutsuz, geri zekalı bir hayvan. En ufak şeyden mutlu oluyor bak. Hindistan cevizine tıkladım. Burada da bıçak var. Bıçakla bölünce bu amına kodumun oğlu mutlu oluyor. Bak böyle dans ediyor. Amacımız bu götveren her zaman mutlu etmek.
Onda on yayıncı bu arada.
Zorlamışım şansımı, gelmedi polis. Pek duman almadım, gördüm Alice. Trafiğe kapılıp da yattın hapis. İçeri tıkanıp da kaldı bu. Dans ettim Antalya'da.
Ahmet Hoca'ya bak ne demiş. Bunu kim yazdı? Ahmet kırarım bak bu televizyonu. Bu yazı ne ya? Bak bu televizyonu kırarım ha. Bak bak bak. Dur dur dur. Bu monitörü kırarım ha. Hemen alıyorsun oradan. Dur dur dur.
<laughs>
Oğlum çok iyi lan.
Hani kadınlar seni çok beğenmiyor falan. Evet beğenmezler. Zaten ben de yakışıklı bir adam değilim. Ama kadınlar, erkekler de başka şeyler ararlar. Bunların da bazıları bende mevcut.
Ah be oğlum be.
Belki dağlar duman duman sarılır.
dokuz yabancı dil bilen Ugandalı Jennifer mutluluğu Adıyaman'da buldu.
Mutluluğu bırak, Adıyaman'ı nereden buldun amına koyayım?
Aradan komik amına. Ahmet Suar aramıza hoş geldin. Üçüncü yayınla birlikte Mike King T R bir ile birlikte merhabalar canım. İkiniz de hoş geldiniz. Asla onun da şifresini bulamazsın ya. Asla. Ey.
Bugün enteresan mutluluk hissediyorum.
Madem mesleğini beğenmiyorsun. Madem mesleğini beğenmiyorsun. Niye yapıyorsun kardeş? Lan niye yapıyorsun, niye?
Hoş köpeğe bak ya. Görkem köpeğe bak, Görkem köpeğe bak, Görkem köpeğe bak. Köpeğe bak.
Ama bu köpeğin alt tarafı yok direkt ama yani. Oğlum bu aralar Valorant'a, League of Legends'a falan neler oluyor? Şahinler girmeye başladı. Toroslar giriyor amına koyayım ya her yere. Ne oluyor oğlum bunlara ya? Yeni piyasa bu. Bunun makarası çok tutacak bak görürsünüz. Bir buçuk iki ayı var bunun.
Arkadaşlar TikTok'ta bazı kızlar e, bunun çok küçük olduğunu iddia ediyorlar. Şimdi bunun ne kadar yeterli ve büyük olduğunu şimdi gelin beraber isterseniz insanlara soralım. Şey pardon, bakar mısın?
Ha?
Beyefendi.
Evet buyurun.
E, sizce bu çikolata büyük mü küçük mü?
Kanka dalga mı geçiyorsun sen benimle? Kocaman devasa bir şey bu. Al bunu.
Evil Empire, laughing all the way to the bank.
Paramı boş şeyler harcamadım. Oğlum bu mantıklı lan bu arada. Bu çok sarıyor. Bu. The Sims'in altıncı yayınla birlikte Ebom iyi yayınlar. Öyle uğradım kaçıyorum. Canımsın kardeşim. Görüşürüz.
Selam vermiyorum tamam mı? Yüzüm böyle.
Bak canım, bu soruyu yirmi kere sormuşsun. Bak kızınca da kızdı diyorsunuz. Abi çok agresifsin diyorsunuz. Abi bir soru sorabilir miyim ama timeout yersem kötü bir şey. Abi bir soru soracağım, timeout yemezsem. Ya bu soruyu soracağına direkt soruyu sor ki ben soruyu okuyayım sana cevap vereyim paşam. Yani bir soru sorabilir miyim? Zaten soru sorun diye fikirlerinizi beyan edin diye chat var değil mi? Bunun yerine chat'i kapatayım ben, yayını yapayım. Okumayayım hiçbir boku. Ne işe yarayacak oğlum zaten ya? Hayır mantıklı kızmıyor muyum ama yani bak. Hayır gerçekten ya, biriniz bana bir hak da mı vermiyor kanka? Kimse mi bana hak vermiyor? Mantıksızsa bak elinizi vicdanınıza koyun. Haksızsın deyin. Ama şu an bence bir mantıklı bir isyan yapıyorum ya kardeşim. Gerçekten çok mantıklı bir isyan yapıyorum ya. Ve bu her gün oluyor chat, siz de biliyorsunuz. Çok teşekkür. Ha siktir ya. Hak verdiniz. Onunu sikeyim. O, kaç oğlum? Bugün günlerden ne? Bugün günlerden ne? yirmi altı Haziran Pazar günü chat'im beni haklı buldu. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. İlk ses ilk kez haksızsınız demediniz lan. Yine troller ilk kez. Abi bu bir başarıdır. Vallahi başarıdır. Yavaş yavaş bak insancılığa doğru dönmeye başlıyoruz. Diğer kitleler normalleşmeye başlıyoruz. Ben size alkışlıyorum. Taşak yazın arada sırada. Ondan bir şey olmaz. Taşak. Bir şey olmaz ondan. Helal olsun lan size. Vallahi helal olsun. Gurur duydum.
Suratı gibi.
Come with umbrellas. twenty eighteen in that Porsche Carrera. Go your pouch. Racks in a quarter ounce. Two accounts. Large amount. Yeah. Mm. Shop around. Designer down. Mm.
Text a message, I don't know the number. Flexing on these niggas, every bone and muscle.
Bu çocuğun manzarasına bak.
Artık her şey için çok geç.
Keşfete karşına çıkan aklındaki kişi diye başlayan tarot fallarında kimi düşüneceğine karar veremiyorsundur. Tarot falına inanan var mı? Kahve falları baktıran var mı? Bunlara inanıyor musunuz? Ben de inanmıyorum da. İyi bari aynı fikirdeymişiz, güzel.
Karakter tespiti. Bunların karakterlerini kimse yüzlerine vurmamış ya. Ben yüzlerine vurunca bana düşman oldular. Bunun tamamıyla sebebi bu. Yoksa benim hiç kimseyle problemim yok.
Arkadaşım yüz ifadesini değiştirme. Ne kadar korkutucu ya.
Berlin sert, abiler mert. İstanbul, Ankara, İzmir'den geldik bir bir fert. Şimdi bitti.
Eğer ki biz milfler için yapıyorsak milfler de genç çocuklar için yapıyor. Let's fucking go!
Sen dört kuşun otuz altı merkezden. Kreuzberg farklı.
Herkesten.
Utanmaz orospu çocuğu. İnsanlarda güven denen bir şey bırakmıyorsunuz lan. Hepinizin anasını sikeyim lan.
Haklıysan. Haklıysan.
Seni bana bağla, bağla, yine gideceksin kalma, kalma, alev içerim hala.
İyi de bunu ben de bilmiyorum. Bu ne oğlum? Ne bu? Bunu ben de bilmiyorum. Ne bu? Bilmiyorum oğlum. Bir nesil derken WinRAR yedi videoları. Win yedi videoları mı? Ben de Windows X P vardı ki bende hiç olmadı. Win yedi hiç olmadı ki bende. X P, ben X P gördüm. X P açılırken var ya kulaklarım patlıyordu böyle. Orospu evladı bir açık unutuyordum. Hoparlörden o zaman oynuyordum. Win yedi videoları mı? Hiç WinRAR'ım yedi olmadı. Direkt ona geçtim ben. on sene boyunca, on sene değil dört beş altı sene boyunca o ne? Bildiğin tüplü vardı böyle kafası aşağıya doğru eğik, biliyorsunuz mu onları? Burası gayet normal böyle ama şurası kocaman böyle tüplü böyle zar zor böyle hayata tutunan bir tane. Biliyorsunuz değil mi o monitörleri? Tüplü böyle Allah'ını seversen oyunu açma falan diyen. Fosilsin amına koyayım. Paramız yoktu ne yapalım? En fazla onu çalabildik. Yapacak bir şey yok. Götüme bakan göttür. Hemen bir soru cevap yapalım chatle birlikte. İnik kalkık. Tam da zamanında yaptım. İnik. Güzel. Kalkık. İnik kalkık. Sağ mı sol mu? Okey. Aşağı mı yukarı mı? Yukarı. Yukarı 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 aşağı aşağı. Yukarı aşağı. Okey. Kilot mu boxer mı? <laughs> Hadi başlayalım. Güzel tanga diyenler işte aradım kafa bu. Night on Black aramıza hoş geldin, merhabalar canım benim. The Simser sen de gel.
Bir şey söyleyeyim mi? İzmir'de Alsancak Bornova tarafında şöyle bir turlasanız bunlardan daha yakışıklı çocuklar var.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha. Hiç şaşırmadım.
Kızlar da var yani. Bu neden buraya droplara koyulmuş? Bundan daha yüz- yakışıklı çocuklar var oğlum. Bunu niye koydunuz ya? Güzel. Vallahi sardı ya. Şakası sardı.